Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Kaç geceler bana ninni söylerdi. Hasta olunca oydu başucumda bekleyen. Biraz yorulmayayım, üzülmeyeyim hemen. Alır kucağına okşardı, saçlarımı öperdi.
Ana gibi yar olmaz, Bozkır gibi diyar olmaz. Analar sabırdır, analar sevgidir. Analar hoşgörüdür, analar dirliktir. Analar birliktir, hayatın kaynağıdır. Evet, sabır timsali, sevgi timsali, hoşgörü timsali ve hayatımızı kendilerine borçlu olduğumuz değerli analar, kıymetli analar. Yüreğimiz hep sizin için atar, hep sizi terennüm eder, hep sizi sever, hep sizi sayar. Hele bir de sizi kaybetmeye gör. O zaman yüreğiniz öyle bir yanar ki o acıyı hiç dindiremezsiniz. O alevi hiç söndüremezsiniz. O hep yanar, hep yanar, hep yanar. Cenab-ı Hak'tan tüm annelerimize başsağlığı diliyorum. Daha tüm annelerimize rahmet diliyorum.
Her sabah onu kokluyor, onu öpüyorum. Kimseye söyleme ama anne, bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım, seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan öğretmen anneyi anlatan bir yazı yazmamızı istedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen duyarsa çok kızar ama kızarsa kızsın. Ben seni görmedim ki anne. Neyi nasıl anlatayım?
Annelerin emeği çoktur ödenmez. Sayfalarca yazsam yine tükenmez. Annelerin emeği çoktur ödenmez. Sayfalarca yazsam yine tükenmez.